Balık, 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 balık ekmek. Balık ekmek, balık. Balık. Balık, balık, ekmek. Plastik ve estetik cerrahi uzmanlığı. Hukuk Fakültesi. Tıp Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Açık Öğretim Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, Psikiyatri Klinikleri Anabilim Dalı Başkanlığı. Sağlık, sıhhat, afiyet, esenlik, saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Balık, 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 balık. Dost, kardeş, arkadaş, meslektaş, yoldaşlarıma balık, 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 balık. Evet, yeryüzüne bakın. Gökyüzüne bakın ve her ikisinin arasındaki her bir nesneye bakın. seksen bir yüz on dört doksan dokuz Sayın Profesör Doçent Doktor H. Asrın Yusuf Daşkıran afiyet olsun diyor.